Arkadaşlar selamlar. Bugün kaldığımız yerden veri tiplerinden devam ediyoruz. Bugün tip dönüşümleri ve boolean veri tipini öğreneceğiz. Tip dönüşümleriyle başlayalım isterseniz. Tip dönüşümleri. Ve arkadaşlar öncelikle bu tip dönüşümüne neden ihtiyacımız olduğunu anlamamız gerekiyor. Çünkü o zaman daha net anlayabiliriz. O yüzden bir örnek yapmak istiyorum sizlere. Öncelikle bir A değişken atadım. Ve karşı taraftan bir sayı girmesini isteyeceğim şimdi. Input dedim. Lütfen bir sayı giriniz. Şimdi kullanıcı bir sayı girdi. Şimdi tekrar bir sayı daha girmesini isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar kullanıcının girdiği sayıları bir işleme sokalım. Diyelim ki A artı B olsun bu işlem. Sonrasında kullanıcının girdiği iki sayıyı toplamını yazdıralım isterseniz. Diyelim ki artı C diyelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Lütfen bir sayı giriniz. beş girdim. Bir sayı daha girer misiniz? beş girdim. Girdiğin sayıların toplamı elli beş dedi. Şimdi beş ile beşin toplamı elli beş olamaz. Niye böyle bir şey dedi? Diğer derslerimizde bu konuya değinmiştik aslında. Input fonksiyonu karşı taraftan aldığımız tüm verileri string olarak algılar. Yani düz yazı olarak. Burada Python'ın yapmış olduğu işlem iki tane string'i birleştirdi. Yani A bir string, B bir string, bu ikisini birleştirdi. beş ve beşi yan yana koydu ve elli beş yazdırdı. Şimdi bu konuda ne yapacağız? İşte burada devreye bizim tip dönüşümleri devreye giriyor. Nasıl bir şey yapabiliriz arkadaşlar? Şunun başına gelirim, input'un başına int yazarım. Parantez açarım ve şu, şunu şöyle paranteze alırım. Aldığım zaman karşıdan aldığım A verisini ben integer değere çevirmiş oldum. Aynı şekilde B'ye de aynı işlem uygularsam, uyguladığım zaman B'yi de integer değer yaptı. Şimdi bir çalıştıralım, görelim bakalım ne olacak. Lütfen bir sayı giriniz beş, lütfen bir sayı giriniz on. Bir hata aldık arkadaşlar. Buradaki hatanın sebebi şu. Şimdi biz burada integer aldık. Integer aldık. Integer iki sayının toplamı integer'dır. Yani burada C integer. Burada Python diyor ki ben diyor integer değerle string'i toplayamam diyor. Pardon.
Ben diyor toplayamam diyor. Burada bizim ne yapmamız lazım? Bu C değişkenini, yani buradaki C'yi bizim string'e çevirmemiz lazım ki toplayabilsin. O yüzden bunun başına geldiğim zaman buraya str yazıp şöyle parantezin içine alırsam, aldığım zaman sorun düzelmiş olacak. Run cell dediğim zaman lütfen bir sayı giriniz. on girdim, beş girdim. Girdiğin sayıların toplamı on beş. Evet, çok güzel bir şekilde burayı halletmiş olduk arkadaşlar. Ee, integer ve string arası aslında float'ı da çevirebiliriz. Mesela ben e, float'a çevirirsek şuraya float yazarız. Buraya da float yazarız. Bir deneyelim bakalım ne olacak bakalım. on yazdım. on beş yazdım. Evet, yirmi beş nokta sıfır verdi. Float da bildiğiniz gibi virgüllü sayılardır. Yani yirmi beş nokta sıfır, yirmi beş nokta beş gibi sayılar da bizim floatlarımızda. Şimdi bunu yorum satırına almak istiyorum. Bu kodlarımız burada dursun. Yorum satırına almayı öğrenmiştik zaten. Şimdi bir boolean veri tipine gelelim. Boolean doğruluk veya yanlışlık kavramını ölçer. Nasıl yani? Bir A değişkeni oluşturayım ve buraya beş yazayım. Ve B değişkeni oluşturayım, buraya da üç yazayım. Şimdi ben bunları yazdığım zaman print'in içine desem ki A, A büyüktür B desem bizim karşımıza true diye bir sonuç geldi. Ee, aynı şekilde buraya küçüktür yazsam, küçüktür yazdığım zaman karşıma false sonucu geldi. Yani yanlış dedi. Şimdi bunu veriyi karşı taraftan alalım. Diyelim ki A değişkenin içine int diyelim. Bu int diyeceğiz çünkü karşı taraftan bizim integer değer almamız lazım. Çünkü sayıların büyüklüğünü küçüklüğünü karşılaştıracağız. Diyeceğim ki input bir sayı gir. Ve bunu şu şekilde yazmam gerektiğini unutmamamız lazım. Evet. B dedim. Şurayı kopyala yapıştır yapalım arkadaşlar isterseniz. Şunu sildim. Bir sayı daha gir dedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Diyelim ki kullanıcı bir veri daha girsin ve desin ki benim girdiğim sayıların toplamı şu desin. Yani şöyle desin. Input dedim.
Toplamını yazın dedik. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki e, print diyelim. A artı B eşittir C deselim. Desek. Acaba karşımıza nasıl bir sonuç gelecek? Evet, burada bir sıkıntı yaşadık. Şurayı şöyle çift eşit eşit yapalım. Bir sayı gir beş. Bir sayı daha gir beş. Girdiğin sayıdan toplamı on. True. Evet, gördüğünüz gibi. Yani burada karşı taraftan veri aldık. Bir veri daha aldık. Sonra karşı taraftan bu iki veriyi toplamasını istedik. Ve karşı taraf bu verileri topladı. Ve on yazdı. Ve biz de burada kontrol ettirdik boolean'la. Ve bize true değerini döndürdü. Şuraya iki tane eşittir koymamın sebebi nedir arkadaşlar? Buradaki iki tane eşittir koymamın sebebi şu. Ben burada tek eşittir kullanıyorum. Çünkü burada değişken atadım. Yani burada bu eşitliği ifade etmek için. Yani burada değişkenle karıştırmasın. Eğer ben buraya tek tek eşittir koyarsam Python karıştırıyor. Diyor ki bu bir değişken mi diyor. Mesela şurada aldığımız hata buydu aslında. Evet arkadaşlar, Boolean ve tip dönüşümlerini bu derste öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, bunu iki videodur söylemiyordum. Şimdi e, söylemek isteyeceğim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim herkese.